Aydemir Emlak YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sezgin Kocabozacı. Denizkent'teyiz. Altay Denizkent mahallesinde. Gönen'e bağlı bir yer burası. Çok güzel bir arsamız var burada. üç yüz yirmi metrekare yüzde kırk imarlı bir arsamız var burada. Çok merkezi bir konumda, çok güzel bir konumda. Bu bölgeden çokça arsa satıyoruz, çokça yer veriyoruz. Bulunduğum yerden arsa biraz zor denk geliyor. Ama şu an bugünün şartlarında burada üç yüz yirmi metrekare bir arsamız var. Onun tanıtımı için geldik. Hemen size arsayı göstereyim. Bakın evler yan tarafta görüyorsunuz. Her tarafta çok güzel villalar var. Çok güzel müstakil evler var. Arsamız da tam burası. Bakın önümde dikdörtgen şeklinde bir arsa. Arka cepheye de yolu var. Hemen yan taraftaki eve de bir tadilat yapılıyor şu anda. Orası da yeniden revizyon ediliyor. Burası da yolumuz. Ee, belediye, Büyükşehir Belediyesi komple altyapıyı değiştirdi. Su borularını değiştirdi. İçme suyu borularını değiştirdi. Hiçbir sorunu yok burada. Elektrik, su hemen yanımızda burada hazır. Cami hemen karşımızda. Yani merkezi derken gayet merkezi konumda bir yer. Drone'la da şimdi size Ömer gösterecek. Denizkent'in kalbi burası. Hemen üst tarafımızda Bursa Çanakkale otoyolu var. Ee, burada da bizim üç yüz yirmi metrekare bir arsamız var. Market yürüme mesafesinde, denize yürüme mesafesinde. Aradığınız her şeyi bu bölgeden bulabilirsiniz. Kınalar Köyü var hemen üst tarafta. Kınalar Köyü'nde de çok rahat ulaşım sağlayabileceğiniz bir noktada. Denizkent Jandarma Komutanlığı da hemen yolumuzun üstünde. Yani buradan yüz metre mesafede, yüz elli metre mesafede de Jandarma Komutanlığı var. Çok güvenli bir yer, çok konforlu bir yer. Ailenizle birlikte, çocuklarınızla birlikte burada gerçekten müstakil, konforlu bir yaşam sürebilirsiniz. Evlerin hepsi burada çok e, özenle yapılmış villalar. Bakın hemen bir yan bahçede bir kayısı ağacı burada e, var evin bahçesinde. Yani o kadar çok verim vermiş ki dalları artık neredeyse kırılacak kadar çok verim vermiş. Yani toprağı da bereketli burasının. Burası cami. Caminin meydanı. Burada gerçekten güzel de bir cemaat var. Bakın Büyükşehir Belediyesi'nin, Gönen Belediyesi'nin araçları, çöp kamyonları da sürekli burada hizmet veriyor. Yani yaz kış bu bölgede yaşayanlar var. Yaz kış bu bölgede oturanlar var. Dediğim gibi denize de yürüme mesafesinde burası. Tüm bakın yollar, izler hepsi parke taş döşenmiş. Gayet çok güzel, konforlu bir yaşam burada. Yani Gönen'in e, sayılı zengin iş adamlarının burada ev aldığı, arsa aldığı, burada yaşamak isteyeceği bir nokta burası. Hemen bakın evinizden çıkıyorsunuz. Market çok yakın. Market hemen Şurası market, bakın görüyorsunuz siz de. Market hemen evimizin neredeyse önünde. Burası da meydan. Bakın caminin e, şadırvanı diyeyim size burada. Bir süs havuzu çok güzel buraya yapmışlar. Havadan drone görüntülerini de görüyorsunuz. Yani Altay Denizkent tam merkez burası. Tam yeri burası. Burada çok güzel üç yüz yirmi metrekare bir arsaya sahip olabilir. Burada müstakil bir yaşam sunabilirsiniz kendinize ve sevdiklerinize. İki kat e, imar var burada. İsterseniz tek katlı bir ev yaparsınız buraya. İsterseniz iki kat dubleks bir ev inşa edersiniz. İmarla ilgili, inşaatla ilgili en ufak bir sıkıntı yok. Bölgedeki insanların zaten yüzde sekseni Gönen dışından, yani Ankara'dan, İstanbul'dan, Bursa'dan, Çanakkale'den bu bölgeden yer alanlar var. Bu bölgeye inşaat yapanlar var. Küçük bir kısmını, yüzde yirmi beşlik kısmını da Gönenli vatandaşlarımız burada yer sahibi oluyorlar. Siz de burada hemen ulaşımı çok kolay bir noktada hemen Denizkent'e girip burada bir ev yapabilirsiniz siz de. Havası temiz, suyu temiz, denizi girilebilir, yüzülebilir bir yerde. Bakın siz de buradan birçok evden kendinize örnek alıp nasıl bir ev inşa edeceğinize çok daha rahat karar verebilirsiniz. Çok da güzel bir ev yaparsınız buraya. Müstakil güzel bir bahçeli ev olur. Müstakil güzel bir yaşam burada kendinize sağlarsınız. Hemen daha ileri doğru gidiyorum. Bakın herkesin işte e, kumda sahilde gitmek için A T V araçları, çok düzenli bahçeler. Burası merkeze en yakın olan yerler. Yani burada e, gerçekten on iki ay boyunca yaşayanlar var. Siz de burada on iki ay boyunca yaşayabilirsiniz. Yani bu bölgeye geldiğinizde tam bir yazlık e, site gibi, yazlık bir yer gibi burası. Tüm evlerin bahçeleri burada düzenli. Bakın arsanın etrafını da komple size geziyorum. Komple size gösteriyorum. Sokaklarını gösteriyorum özellikle. Yani bu videoyu izlediğinizde aklınızda bir soru işareti kalmasını istemiyoruz. Ki aklınızda bir soru işareti kalırsa da bizlere de buradan ulaşabilirsiniz. Armutlar dikkatimi çekti. Bakın böyle çiçekler, siz de evinizin önünde çok güzel bir çiçek bahçesi yaparsınız. Buradaki dediğim gibi tüm evler özellikle de bu bölgede çok bakımlıdır. Hemen denizi de buradan size göstereyim. Bakın denizde hemen karşısı. Orada e, tüm Denizkent'in plaja girdiği, denize girdiği bir plajı var orada. Kafeteryalar var, güzel işletmeler var. Yani burada çok arsa sattık, çok yer sattık. Gözümüz arkada kalmayacak bir nokta burası. Yolu temiz, düzenli bakımları yapılıyor, düzenli çevre bakımları yapılıyor. Her evde, hemen hemen her evde bir bahçıvan burada görevlendirilmiş ya da işte bir bahçıvan burada yedi sekiz eve birden, on eve birden bakıyor. Çok cüzi miktarlara da bahçenizdeki çimi biçtirebilip çok cüzi miktarlarda Bahçenizin bakımını da burada yaptırabilirsiniz. Altyapı kanalizasyon çalışmaları devam ediyor. Dediğim gibi içme suyu hattı çalışmaları devam ediyor. Ve hani tüm villalarında olduğu bir bölge burası. Arsamızın arka tarafı da buraya bakıyor. Yani bu şu anki bu arsa bize ait değil. Ama arka sokağımız da burası. O tadilat olan evi göstermiştim size. Tadilat olan ev de orası. Bakın görüyorsunuz kamerada. Hemen arsamızın da arka tarafı burası. Komple etrafını sizlere gezdirmek istedim. Siz de bölgeyi iyice sanki buraya gelmiş gibi canlı bir şekilde yaşıyormuş gibi siz de bölgeyi inceleyin istedim. Kadastro parsel uygulamasından da şu an ekranlarınızda bölgenin konumunu sizle paylaşıyoruz. Ada ve parsel bilgilerini sizle paylaşıyoruz. Parsel sorgulama uygulamasından girip de bizim üç yüz yirmi metrekare arsamız Denizkent'in, Altay Denizkent'in neresindeymiş göreceksiniz siz de. Fiyat kısmını, bizlere ulaşabileceğiniz telefon numaralarını ve arsanın daha detaylı bilgilerini de yine şimdi ekranlarınızda daha fazla sekmesini görüyorsunuz. Ender de size onu tekrardan gösteriyor. Daha fazla sekmesine de tıkladığınızda fiyat bilgisine, bizlere ulaşabileceğiniz telefon numaralarına ve bölgenin, arsanın tüm özelliklerine de oradan da ulaşabileceksiniz. Aklınıza takılan bir soru olursa bizlere istediğiniz gibi, istediğiniz zaman bizlere telefon numaranızdan ulaşabilirsiniz. Bakın arsanın etrafını komple bir ada gibi döndüm. Caminin oradan tanıtım yaptım. Size marketi gösterdim. Tekrardan markete geldim. Burası da denize giden yolumuz. Buradan da kumsala direkt gidiyorsunuz. Yürüme mesafesinde üç dakikada kumsaldasınız. Havlunuzu alıp buradan denize girip güzel güneşlenebilirsiniz. İstirahatinizi yapabilirsiniz. Aydemir Emlak, ben Sezgin Kocabozacı. Balıkesir Altay Denizkent. Balıkesir Gönen Altay Denizkent mahallesinde üç yüz yirmi metrekare yüzde kırk imarlı bir arsanın tanıtımını yaptık. Gerçekten keyifli bir arsa. Gerçekten güzel bir arsa. Ben de Denizkent'te yaşamak istiyorum. Ben de sakinlik istiyorum. Ben de sessizlik, kafamı dinlemek istiyorum. İstanbul'un trafiğinden, gürültüsünden, stresinden bıktım. Hafta sonları gelirim burada. Sevdiklerimle beraber güzel, müstakil bir hayat yaşarım. Evimde otururum, bahçe ekerim, biçerim. Meyve ağaçlarım olsun, domatesim olsun, biberim olsun, marulum olsun diyorsanız aradığınız yer burası. Çok güzel komşulukların olduğu bir yer aynı zamanda da.
Evet, bakalım bu arsanın kimler nasip kısmet olacak, kimler taliplisi olacak bu arsaya. Çok güzel, dediğim gibi arsanın içerisine de gireyim, göstereyim size. Çok güzel, burada müstakil bir hayat yaşarsınız. Çok güzel bir e, burada kendinize bir ev yaparsınız. Bahçe alanı oluşturursunuz. Bakın arsamız da arkaya kadar gidiyor. Bu yan tarafta tadilat yapıyor buraya. Kendisine buraya bir bahçe oluşturacak. Buraya kadar yani arsanın sınırları belli. Hiçbir şekilde harita mühendisine de ihtiyacımız yok. Arsanın sınırları belli, yerleri belli. Siz de bakın bu şekilde tadilatı devam eden evi görüyorsunuz. Buraya güzel bir ev oturtturma şansına sahipsiniz diyoruz. Evet, bir dahaki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Aydemir Emlak, ben Sezgin Kocabozacı. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi seyirler diliyorum. üç yüz yirmi metrekare arsamız satışta. Telefonlarınızı bekliyoruz efendim. Hoşça kalın.